yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Trakya Üniversitesi Edebiyat Fakültesi tarafından Türk Milli Mücadelesinin Miracı, Türkiye Cumhuriyeti'nin İlanı başlıklı bir konferans düzenlendi. Programa Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Tan, Rektör Danışmanı ve Genel Sekreter Yardımcısı Doçent Doktor Ali İhsan Meşe, Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Müberra Gürgendereli, Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Elvan Bakar, akademisyenler ve öğrenciler katılım gösterdi. Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Bülent Atalay'ın konuşmacı olarak yer aldığı konferansta, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi ile Cumhuriyet'in ilanına giden süreç tarihsel bir perspektifle ele alındı. Doktor Öğretim Üyesi Bülent Atalay, Cumhuriyet Bayramı'nı yalnızca bir kutlama değil, aynı zamanda derin bir idrak meselesi olarak görmek gerektiğini vurguladı. Atalay, Cumhuriyet'in kuruluşuna giden tarihsel süreci anlatarak Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinin bu süreçteki belirleyici rolüne dikkat çekti. Konferans, katılımcıların sorularının yanıtlanmasının ardından sona erdi.